Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Boğazlarımda biraz rahatsızlık yaşıyorum. Sesim kötü geliyorsa affola diyeyim girişi yapmadan önce. Bu videoda olimpiyatlardan 4 basketbol maçı ile ilgili 2 kombine oluşturacağız. Dünkü videomuzda şov yaptık. Şu ana kadar sonuçlanan 3 tahminde 3 isabet kazanmıştık. Yetti mi yetmedi. Normalde katıl üyeleriyle paylaştığım ancak bugüne özel herkese açık bir şekilde paylaşımını yaptığım. Günün teklilerinde de Kanada İspanya ilk yarı 81.5 üst tercihimiz rahat rahat geldi. Fransa Almanya maçı ile ilgili tercihimiz ise henüz sonuçlanmadı. Videoyu çekerken ben henüz maç başlamamıştı. Umuyorum ki bu da kazanacak. Değerlendiren dostları tebrik ediyorum. Katılım ayrıcalıkları artarak devam etmekte. Özellikle Telegram kanalımız açıldı. Premium üyelerimizle bu ayrıcalık paylaşılmakta. Katıl üyesi olmak istiyorsanız videonun altına link bırakıyorum. Oradan üyelik paketlerini, paketlerin ayrıcalıklarını inceleyebilirsiniz. Uygun gördüğünüz pakete katılıp hem bana fayda sağlayabilirsiniz hem de ayrıcalıklara erişme imkanına sahip olabilirsiniz. Katılım tanıtım videosunu şu anda ekranlarınıza yansıtmıyorum. Videonun altındaki linke tıklarsanız orada detayları zaten görürsünüz. Girişimizi yapalım. Çin Porto Rico karşılaşmasıyla başlayacağız. Ardından Sırbistan İspanya diyeceğiz. İlk kombinemizi bu iki maçtan oluşturacağız. Porto Rico Amerika Birleşik Devletler ve Güney Sudan Sırbistan karşılaşmalarından da ikinci kombinemizi oluşturacağız. Şansımız bol olsun diyelim. Çin kadınlar Porto Rico kadınlar müsabakasıyla başlıyoruz gündemimize. Türkiye saatiyle bu karşılaşmamız 12'de başlayacak. Porto Rico belki şu ana dek galibiyet alamadı ama çıktığı iki karşılaşmada da vermiş olduğu mücadeleyle beklentileri fazlasıyla aştı diyebiliriz. İlk maçlarında Sırbistan'a, ikinci maçlarında ise İspanya'ya kafa tuttular. Beklentileri fazlasıyla aştılar. Yani organizasyonun en zayıf takımı olarak nitelendirilirken Porto Rico gösterdiği bu performans takdiri gerçekten hak ediyor. Sert bir takımlar, hakemler de kolay kolay düdük çalmıyorlar bu olimpiyat organizasyonunda. Bunun biraz da meyvelerini yediler. İki maçta da maçın sonlarına kadar mücadeleyi sürdürdüler. Hatta İspanya maçında galibiyete de bir anda yakın olan taraflardı. Fakat işte tecrübe faktörü biraz daha ağır bastı maçın son bölümünde. İyi bir kadroları yok. İyi bir oyuncu topluluğu değiller. Fakat birlikte oynamayı iyi başaran bir ekip hüviyetindeler.
Diğer tarafta Çin cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye Çin önce İspanya'ya, sonrasında ise Sırbistan'a kaybetti. İki beklenmedik mağlubiyet diyebiliriz. İspanya maçında şu şekilde beklenmedik mağlubiyet, maçın sonlarına doğru Çin büyük bir avantajla girmişti. Ama İspanya maçı uzatmaya taşımayı başardı ve uzatmada da 90-89 kazanırlarken aslında fark 3 sayıydı son topta. Çin üçlüye gitse maçı uzatmayı deneme şansları olacaktı. İkiliye gittiler. Skor 90-89'a geldi, bir anda telaş yaptı Çinli oyuncular, faul yapamadı 4-5 saniye ve maç bitmiş oldu. Sırbistan karşılaşmasında ise maçın favorisi konumundalarken maçı kaybetmişlerdi. Çin aslında iyi oyunculardan kurulu bir takım ama birlikte oynama alışkanlıkları biraz daha az olduğu için bu noktalarda fark yaratılıyor negatif anlamda. Fakat ben Porto Rico karşısında kazanacaklarını, hatta averajlarını toparlayabilmek adına farklı bir galibiyet alacaklarını düşünüyorum. Ya en iyi üçüncüler arasında girerler mi soru işareti ama şanslarını sonuna kadar zorlayacaklardır bence. Porto Rico için de zaten buraya kadar diyorum. Şöyle bir baktığımızda 7.5 handikaptan maç sonucu bir tercihi denenebilir. Sırbistan-İspanya karşılaşması ile gündemimizi sürdürelim. 14.30'da başlayacak bu mücadele. Hem Sırbistan hem İspanya grupta 2'de 2 yaptılar. Ama oynadıkları basketbol tatmin edici miydi derseniz Sırbistan'ın ilk maçta Porto Rico karşısında oynadığı basketbol hiç tatmin edici değildi. İspanya'nın iki maçta da hem Çin'e karşı hem Porto Rico'ya karşı oynadığı oyunlar hiç ama hiç iyi oyunlar değildi. Galibiyeti biraz daha tecrübeyle aldıklarını söyleyebiliriz. Kaliteyle aldıklarını söyleyebiliriz. Şimdi Sırbistan'ın kadrosuna baktığımızda özellikle Anderson oyundayken hücumda sıkıntı yaşadıklarını görüyoruz. Hücumda sıkıntı yaşadıklarında da bu savunmaya da doğrudan yansıyor, motivasyonları düşüyor. Bu noktada İspanya'nın daha ağır basan taraf olacağını düşünüyorum grupta liderlik yarışında. Ben bu karşılaşmada İspanya tarafındayım. Maç sonucu iki tercihi denenebilir diyorum. Kadınlar basketbol karşılaşmaları ile ilgili görüşlerim bu şekildeydi. Şimdi erkeklere geçelim. Erkeklerde Porto Rico, Amerika Birleşik Devletler ve Güney Sudan Sırbistan maçları gündemimizdeki mücadeleler. Porto Rico, Amerika Birleşik Devletler karşılaşması ile başlayalım. Türkiye saatiyle 18.15'te başlayacak bu mücadele. Amerika Birleşik Devletler beklenildiği üzere 2'de 2 ile yoluna devam ediyor. Güney Sudan karşısında ikinci yarıda zaman zaman kötü performans sergileseler de galibiyeti net bir şekilde almayı başarmışlardı. Porto Rico ise iki maçta da mağlubiyetle ayrıldı. Onlar için yani yolun sonu Güney Sudan mağlubiyetiyle daha başlamadan gelmişti aslında.
İki takım arasında ciddi bir kalite farkı var ve Amerika Birleşik Devletler özellikle Güney Sudan maçında yaptığı hataları yapmayacaktır burada. Tabi Güney Sudan biraz daha atletizm olarak Porto Rico'dan üst düzey, hatta Sırbistan'ın uzunlarından daha üst düzey bir takım. Birleşik Devletler'le her ne kadar denk olmasalar da bu bir noktada Birleşik Devletleri zorlayan faktör olmuştu. Ama Porto Rico bu noktada o seviyede değil. Amerika Birleşik Devletleri'nde LeBron James'in hırsı ve Kevin Durant'in istekli oyunu dikkatleri çekiyor. Ben bu karşılaşmada Birleşik Devletler'den farklı bir galibiyet bekliyorum. Hatta gruptaki en farklı sonuçlarını alırlarsa da şaşırmayız. 31.5 handikaptan maç sonucu 2 denenebilir. 32 sayılık bir farkı muhtemel görüyorum. Güney Sudan Sırbistan karşılaşması ile gündemimizi sürdürelim. Türkiye saatiyle 22.00'da başlayacak bu mücadele. Güney Sudan grupta ilk maçında Porto Rico'yu mağlup etti. Ardından Birleşik Devletler karşısında gösterdiği performansla da dikkatleri üzerlerine çektiler. Grupta şu ana kadar, hatta organizasyonda şu ana kadar beklentileri fazlasıyla karşılayan takımlar arasında belki de ilk sırada yer alıyorlar. Sırbistan ise kötü bir başlangıç yaptı. Birleşik Devletleri beklenenden daha farklı bir skorla kaybetti. Fakat sonrasında Porto Rico karşısında aldığı görkemli galibiyette ipleri yeniden eline aldı. Sırbistan'ın Micic ve Bogdanovic üzerinden mi oynayacağı yoksa Jokic üzerinden mi oynayacağı şu anda tam karar verilebilmiş gibi değil. Takımda kargaşayı, kaosu yaratan da aslında bu. Ama oyuncu kalitesiyle tabii ki fark yaratıyorlar. Atletizm anlamında Güney Sudan her ne kadar bir gömlek daha üstün olsa da Sırbistan'ın oyuncularıyla rekabet edebilecek düzeyde kesinlikle ve kesinlikle değiller. Sırbistan teknik kapasitesiyle, potansiyeliyle, yıldızlarının tecrübesiyle fark yaratacak güçte. Ben bu karşılaşmada Sırbistan tarafındayım. Şöyle bir bakacak olursak, hemen kontrol ediyorum handikapları. Ekranlarınızda şu anda uygulamadan kaynaklı yanlış yansıyor olabilir. Başka kaynaktan kontrol edip size uygun handikap söylemeye çalışacağım. 10.5 handikaptan Sırbistan galibiyeti denenebilir. Sırbistan'dan 11 sayılık farkı bekliyorum. Çift haneli bir farkla rahat bir galibiyet alacakları görüşündeyim. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.